Annemin anısı. O, sirki yanına alır, başka bir şehre giderdi. Uykuların ve büyücülerin şehirlerine. Biz kalırdık öyle ortada, eğlencesiz hayvanlarla. Tüm zıtlıkların ortasında ıssız bir evimiz vardı. Kısık sesimiz, yorulmuş soluğumuzla ecza arardı ruhumuz. Hurdalık dolu eski püskü caddelerde. Bulurduk bazen birkaç kırıntı, cennetten düşmüş. O zaman da eski günleri hatırlar, sonra aradığımıza bin pişman olur, birlikte ağlardık. Bazen bir anı, bazen aniden çalan bir şarkı, pusu kurmuş durmadan gelip yüreğe saplanırdı. Gülmek yasaklanırdı caddelerde. Ağlamayı yüceltirdi kitaplar ve şiirler. Çoktan delirdi, sirkten geriye kalanlar vardı. Giderdi kokuları, çiçekler sararırdı. Renkler böylece cazibelerini yitirdi. Kadınlar sokaklarda acıyı işlerken biz seninle, evet biz seninle, yok olacak kadar geride kalmakla, delirecek kadar ileri gitmenin arasında bir insanın gözüyle görüp, bir meleğin kalbiyle sezip, sevemezdik artık hiç kimseyi. Sevemezdik.